Öpücük ver dedim, vermedi gelip.
Gel kızım. Gel. Aydın abin geldi.
Küstün mü bana dün geldim.
Üstü getirdin mi diye.
Gel öpücük ver gel. Ha. Ha, neneyi mi bekledin kuzum, bana yapıyorsun öyle artistlik. Hı? Ben kullanıyorum, 2 senede bir rica üstüne yaptırıyorum. Yani ben seni bırakır mıyım? Gerek yok.
Bana öyle demişti adam. Her ne
Gerek yok. Seninki sıcaktan soğuğa alındı mı? Yaptın mı onu?
Ben bilmiyorum ki yapmasını.
Çağır Hasan, becerir hemen 2 dakikada. Sor Hasan'a. Hasan tamam derse yaptırırız. Tamam mı? Aa, bizim 5'te manikür pedikürümüz var.
Sıcak.
İptal edeyim mi anne? Çok sıcak.
Et Aydın'cığım.
Ha?
Benim de bu elim yaptıracağım da çok kısa. Neyini yapacak? Biraz uzasın.
Tamam. Yok, bu sıcakta gidemeyeceğim.
Dayı.
Alışamadım daha sıcağa, böyle bir dengem.
Ben aynen Aydın.
Ha.
Ayağımı da yalnız iki parmağımı sen kes.
Keserim şimdi.
Ya öbürlükleri küçükleri kestim, büyük parmağımı.
Ha. Tamam.
Ha, var makas.
Yeni bir koleksiyonunuz yok.
Açıcık da var.
Hep eski elbiseler.
Aa, dolu elbise. Giymedim ki. Ne giyeceğim bu sıcakta?
Tek içiyorsun kahveyi.
Nasıl?
Yok mu kimse?